Merhabalar sevgili dostlarım, ailenizin kanalı Hoca Maçı Bitir'e hepiniz hoş geldiniz. Yeni kariyerimize başlıyoruz. Football Manager iki bin yirmi altı içeriklerine artık daha hızlı devam edeceğiz. Kariyerler gelecek, rebuild'ler gelecek, efendime söyleyeyim paralel evren gelecek, deneysel içerikler gelecek. Aynı zamanda F C oyuncu kariyeri de yapmayı planlıyorum. Yakın zamanda gelişmeleri paylaşırım o konu hakkında da. Anket sonuçlarını buraya koyacağım. Anket sonuçlarında Fenerbahçe çıktı. İlk kariyerimiz o yüzden Fenerbahçe olacak. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon diye ilerleyecektik ama Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon olarak ilerleyeceğiz. Sizlerin isteği ve talebi doğrultusunda demokrasiye saygı duymamız gerekir. Demokrasi demişken de bugün on Kasım ülkemizde gerçek ve tek kurucu önder olan, kurucu önder sıfatına layık olan tek kişi atamız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen yedinci yıl dönümü. Kendisini, silah arkadaşlarını, bu vatan için, bu topraklar için can veren, savaşan bütün askerlerimizi saygıyla, minnetle ve özlemle anıyoruz. Bu topraklar, bu vatan bize emanettir. Emanetimize sahip çıkıp gelecek nesillere de aynı şekilde, hatta daha da iyi şekilde bırakmak boynumuzun borcudur. Evet, şöyle henüz kurulum ekranındayız. Gelişmiş ayarları göstereceğim. Burada oyun içi editör kullanımına izin verilmesin. Yani verilsin tikini kaldıracağım. İlk transfer dönemindeki transfer hareketliliğine de izin vermeyelim. Özellik maskelemeyi ben açmıyorum bildiğiniz gibi. İşte böyle. Şimdi oyuna başlayacağız. Başladığımızda ben tekrar burada olacağım. İlk iş olarak hemen taktiği belirledim. Şunu da pozitif futbol yapalım. Heh. Taktiğimiz dört iki üç bir olacak. Yani çok aslında bunu dört iki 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 gibi de oynatabilirim takımı ama şu an bir dört iki üç bir deneyeceğiz birkaç maç. Yani sonuçlara göre dizilişi değiştirebiliriz. Top rakipteyken ise dört dört bir bir gibi bir dizilimimiz olacak. Şimdi takım talimatlarına gelelim. Topa sahipken kısa pas, düşük tempo, dar alan, hücum geçişini standart yaptım. Zaman zaman kontraya kalksınlar, zaman zaman topa hakim olsunlar. Yaratıcı oynayacağız. Zaman geçirmemiz seyrek, top oyun içinde kalsın seçeneğini de işaretledik. Dribbling dengeli. Rakip ceza sahasına paslaşarak giriyoruz. Uzaktan şutlar dengeli, orta açış şekli dengeli. Diğer çoğu şey burada ilerlemede dengeli. Oyun kurmada ise pres kırmaya çalışacağız. Out atışları kısa, kalecinin topu oyuna sokması ise merkez savunmacılardan olacak. Top rakipteyken ne yapacağız? Orta bölgede pres yapacağız. Savunma hattımız önde. Bunu maçtan maça değiştireceğim. Pres şiddeti yüksek şiddetli olacak. Karşı pres yapacağız. Onun dışında diğer şeylerde dengeli. Oyuncu talimatlarına dokunmadım. Onları da ayarlarsam eğer gösteririm. Mert Hakan Yandaş'ı alt takıma gönderdim. Takımımda olmasını istediğim bir oyuncu değil Mert Hakan Yandaş. Seveni elbet vardır ama ben sevmiyorum. Onun dışında bak mesela kaptan falan görünüyor yani adam. Anlatabildim mi? Olmaz. Yani Fenerbahçe'de kaptan olamaz Mert Hakan Yandaş. En azından benim Fenerbahçe'mde, benim oynattığım Fenerbahçe'de kaptan falan olamaz. Lan telefon çaldı, internet dolandırıcıları arıyor. Bu sıfır sekiz yüz ellilerim falan var ya, fena küfür edeceğim yani.
Bir küfür ederim. Aman, aman. Bak bir küfür ederim sana var ya.
Aramayın abicim beni.
Yeter, telefonu kıracağım ya.
Her neyse, e, teknik ekipte büyük değişiklik yapacağız. Zeki Murat Göleler falan hepsi gidecek abi. Hepsi gidecek.
İşinin ehli adamlarla çalışacağız. Sonracıma maç takviminde yine Benfica ile bir eşleşmemiz var. Bakalım biz buradan çıkabilecek miyiz? Mourinho çıkamamıştı. Ben Benfica'yı çıtır çıtır yiyeceğim bu arada. Onu net bir şekilde söyleyeyim.
Tabii efendim.
İlk transfer döneminde transfer hareketliliği olmayacak. Yani takımda herhangi bir transfer görmeyeceksiniz. O şekilde ayarlamıştım zaten. Velhasıl kelam başladık. Taktiğimizi yaptık. Gerekli hamleleri yapacağız. Bunları da göstereceğim size. Teknik ekip özelinde yani. Ve maçlara başlayacağız. Bugün dört veya beş maç yaparız. Hızlıca bir girizgahımızı gerçekleştirdikten sonra ilerlemeye devam ederiz. Yani yavaş başlar, gitgide hızlanırız. Olayımız bu. Amacımız bütün kulvarlarda oynayabilecek bir takım oluşturmak. Bunu yaparken taktiksel varyasyonlar yapabiliriz yani. Çünkü bence zengin bir kanat rotasyonumuz yok. İşte neneler var, bilmem neler var falan. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın fena değildi aslında bu sene. Ee, profil incelemesi yapmıştım. Dört büyüklerin profillerini incelemiştik. Onu da şu an kartlara eklerim. Orada izleyebilirsiniz. Detaylı bir kadro incelemesi yapmayacağım burada. Direkt oynayacağız. Yapmamız gerekeni yapacağız. Szymański'den faydalanacağım. Onun dışında ne var? İrfan Can Eğribayat'ı beğenmiyorum. Levent Mercan'ı belki kullanabiliriz. Bakacağız yani. Kadroyu olabildiğince iyi şekilde kullanmaya çalışacağız. Bu Talisca'dan acilen çıkmak gerek mesela. Olmaz, Talisca benim takımımda oynayamaz abi. on beş milyon euroluk bir adam. Göstereyim hatta profilini. Şu fizik ne abi? Fizik bu zihinsel ne? on beş milyon euro veriyoruz sana ya. Şaka gibisin ya.
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya. Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani.
Neymiş? Uzaktan gol atıyormuş. Sabaha kadar atsın uzaktan gol abi. Ben onun acaba uzaktan gol atabilir mi ihtimaline tutunamam yani. Benim öyle bir seçeneğim yok. Ben tıkır tıkır işleyen bir sistemin parçası arıyorum. Amacım bu. Neyse, ilerleyeceğiz. Maçlara da başlayacağız. Orada görüşürüz. Ve teknik ekibi yeniledim dostlar. Tamamen yeniledim. Şöyle altyapı sorumlusunu değiştirmemişim. Onu değiştireceğim. Onu da değiştireceğim. Performans analistlerini ayarladım. Onlar da gelecek. Gösteririm onları şimdi. Bakın, kaleci antrenörümüz, kondisyon antrenörümüz ve diğer antrenörler. Bu şekilde isimlerine bakabilirsiniz. Gayet iyi adamlar. Hatta onları da şöyle göstereyim size. Şurada gördüğünüz gibi görevlendirmelerdeki puanlarını da görüyorsunuz. üç yıldızlı duran top antrenörümüz var. Bu biraz düşük ama yani başka duran top antrenörü bulamadım maalesef. Şurada da performans analist sorumlusu ve performans analistleri geliyor. Bunların da isimlerine bakabilirsiniz, alabilirsiniz. İyi adamlar bunlar. Gözlem ekibi ve sağlık ekibini de yenileyeceğim. Onları gelecek bölüm yaparım diye düşünüyorum. Bu bölüm maçlara başlayalım artık. Saat şu an dört buçuk, akşama bu videoyu yetiştirmeliyim mutlaka. Ne yaparım ama bugün bir, iki, üç, dört, bir tane daha maç yaparız. beş maç yapar bitiririz bugün. Neyse hadi başlayalım maçlara. Benfica maçına geldik Şampiyonlar Ligi'nde. Tur atlamak istiyoruz. Evet, Benfica maçına da geldik. Amacımız buradan tur atlayarak Şampiyonlar Ligi'ne katılmak. İlk on birimiz bu şekilde olacak. Neden böyle bir ilk on bir seçtim? Çünkü e, ben öyle uygun gördüm.
Ben öyle uygun gördüm.
Defansın amacı Burada uzun boylu ve fizik olarak daha güçlü bir defans hattı kurmak. Semedo zaten tekniği iyi. Alvarez Fred ikilisi büyük ihtimalle sezon boyu kullanacağım ikili olacak. Sağda İrfan Can, belki Nene'yi kullanabilirim. Merkezde Hasansio kaldırım. Talisca'yı asla kullanmayacağım. Hasansio'nun yedeği Szymański olacak. Solda Kerem var. Kerem'in yedeği de Oğuz Aydın olacak. Forvet'te En-Nesyri. Belki çift forvete dönebilirim bazı maçlarda. Ona da bakacağız. Maça başlayalım. Kim bu forması? Haydar Karataş. Kim bu ya? Bunu alt takıma atacağım ben geri. on sekiz yaşında çocuk forma şansı da bulamayacak. Burada ne işi var? Ve maç başladı. Başarılar Fenerbahçe. Pavlidis. Luke Bakio. Hadi oğlum. Archie Brown, aferin sana. Oosterwolde. Skriniar. Topla ilerledi. Nelson Semedo. İrfan Can. İrfan Can Kahveci. İrfan Can vurdu. Niye vurdu?
Niye vurdun? Ha?
Alvarez. Semedo. İrfan Can Kahveci. Semedo. Pas çok güzel. Hasansio kaldırım. Hasansio kaldırım. Çok güzel be. Çok güzel bir organizasyon. Ve Hasansio kaldırımın golüyle bir sıfır öndeyiz. Maça yavaş başladık ama gitgide üstünlüğümüzü artırdık maçta. Bu güzel bir şey. Kim bu? Aursnes. Aman. Dikkat edelim çocuklar. Ortalara dikkat. Aursnes açtı. Uzaklaştırdık. Kim o? Samuel Dal. Aferin. İlk yarı bitmiş. Ulan niye beni bir şey yapıyorsun, paniklettiriyorsun ya? Taç atışını kullanacağız sağ taraftan. Nelson Semedo, İrfan Can, Semedo, Edson, Semedo, Fred. Fred vurdu, kaleci Anatoli Trubin. Trubinlere <laughs> yolladı topu.
Hocam sizin çok çok sık espri yapmanız gerek.
<clears throat> Devam edelim. Aursnes, Luke Bakio. Archie Brown ikinci kez topu aldı ondan. Oosterwolde, Nelson Semedo, Fred, Archie Brown, Kerem, pası çok iyi. En-Nesyri, En-Nesyri direkten döndü top. Vay, neyse.
O amına o.
Alvarez, Hasansio, Kerem. Kaptırdık, maalesef kaptırdık. Aursnes, basalım geri, basmadık. Luke bakıyor, aldı Kerem. En-Nesyri, Hasansio, Semedo, Hasansio. Hocam, hocam, hocam. İçerideydi ya. İçer... Seni var ya indiririm şimdi sahaya iner bak. Ve ilk maçı bu şekilde tamamladık. Skor bence daha iyi olabilirdi ama evimizde bir sıfır kazanıp deplasmana gideceğiz. Deplasmanda da amacımız skoru koruyarak avantajımızın bize sağladığı üstünlükle üst tura çıkmak olacak. Evimizde Samsun maçıyla devam ediyoruz. Galibiyetle morallendik. Böyle de devam ederek kartopu etkisi yaratmaya çalışacağız. Ligde ve Avrupa'da dolu dizgin ilerlemeyi hedefleyeceğiz Fenerbahçe ile. Kolay bir maç olmasını bekliyorum ben açıkçası. Samsun evet güçlü takım ama yani ben Türkiye Ligi'nde herkesi ezer geçerim diye düşünüyorum. Bakacağız. Bir gündüz maçı oynuyoruz. Skriniar, Fred, Archie Brown. Archie Brown, Kerem Aktürkoğlu. Kerem, Archie Brown, Kerem, Asensio, Edson Alvarez vurdu kaleci. Okan Kocuk kurtardı. Ceza sahasına atmamız lazım o top bir şekilde. Fred, Kerem, En-Nesyri, İrfan Can, Semedo, Skriniar, Semedo, Asensio çok güzel pas. En-Nesyri vurdu. Şu paslara yazık oldu. Archie Brown soldan ilerliyor. Archie Brown içeriye girdi pası. Asensio. Ne yaptık orada, içerisi boştu. Fred. Oosterwolde kaptırdı topu Emre Kılınç. Emre, Muandilmaci, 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 Ederson var kalede. Ederson. Boru mu lan bu adam? Nelson Semedo. İrfan Can. Asensio. Semedo. Skriniar. Alvarez. Asensio pası çok iyi. Kerem. Kerem vurdu. Hocam bak. Ne offside'ı? Kimsin sen hakem? Ali Şansalan. Golü ver. Aynen öyle. Golü ver. Terbiyesizlik yapmayın. Bak ilk maçımız daha. Terbiyesizlik yapmayın. Maç sonu çok kötü konuşurum. Çok kötü konuşurum. Buna offside mı diye baktınız ya. Yazıklar olsun size ya. Oosterwolde, Skriniar, Fred, Asensio, Oosterwolde, Archie Brown. Paslarımız çok iyi. Alvarez, Semedo, İrfan Can. İrfan sıyrıldı. İrfan Can içeride. İrfan Can vurdu. Yine Okan Kocuk kurtardı. Kalecinin üzerine vurdu biraz. Aferin lan Oosterwolde. Archie Brown. Kerem. Kerem. Sıyrıldı, pasını verdi Asensio. Asensio çok iyi ilerledi. Asensio çizgiye getirdi topu. Asensio kendi önünde kaldı. Kendi taşıdığı golü. Konuştum, konuşamadım yani. Kendi taşıdığı topu gole çevirdi. Marco Asensio kaldırım öyle işte. Çok iyi topçu.
Böyle oldu. Evet.
İsmail, Mert, Asensio, Szymański. Paslar çok iyi. Kerem. Jadon Oosterwolde, Verkaç çok iyi. Kerem, Jadon, İrfan Can vurdu, müthiş bir gol. Hazırlanışı müthiş, bitirişi müthiş. Bizim futbolumuz budur. Yakışıklı futboldur bizim futbolumuz.
Fenerbahçe yakışıklı futboldur. Yakışıklı futboldur.
Olivier Ntcham topu aldı. Mukumbu, Makumbu'ymuş. Zeki Yavru, Borevkovic. Emre Kılınç. Sıyrılma çabasında pas verdi Sosa. Makumbu, Sosa, Carlo Holse güzel geldiler. Holse, Ndiaye, Ederson. Geçit vermiyor Ederson. Ntcham, Ndiaye, Emre Kılınç. Güzel geldiler. Sosa, Sosa vurdu yine Ederson. Seken topu Olivier Ntcham gole çevirdi. Dakika doksan artı birde Durum üç bire geldi. Ve maçı üç birlik galibiyetle mükemmel bir şekilde tamamladık. Rakibin ikinci yarıda hiçbir atağı yoktu. Sadece son beş dakikada biraz gelmeye başladılar. Maçın genelinde oyunun hakimi bizdik. Benfica maçıyla devam ediyoruz. Benfica maçında dizilişimiz aynı, talimatlarımız aynı. Sadece bir rol değişikliği var. Edson Alvarez gizli libero, Fred ise defansif orta saha olarak oynayacak. Neden? Defansı üçleyelim, rahat topla çıkalım, geride top kaybını azaltalım. Fred'in defansif orta saha olması, ortayı daha kalabalık, merkezi daha kuvvetli tutmamızı sağlayacak. Hücum yönümüz ise değişmeyecek. Maça çıkalım, oynayalım ve kazanalım abi. Benfica deplasmanı evet zor ama avantajlıyız. Bunu da kullanacağız inşallah. Otamendi, Alexander Bah, Aursnes vurdu. Yok artık, giren gole bak. Ederson, yakışmadı bu sana ya. Yakışmadı bu sana ya. Böyle bir gol mü olur abi? Ve maç penaltılara gidiyor. Luke Bakio vurdu. Ah lan Ederson, az kalmıştı. Marco Asensio geliyor. Kalede Trubin. Haydi Asensio. Asensio aferin oğlum. Aferin oğlum. Pavlidis. Geldi. Ayrı köşeleri gönderdi topla kaleciyi. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın. Vurdu. Trubin kurtardı. Davar nereye vurdu topu? Ederson, Manu, gol. İrfan Can Kahveci. İrfan Can vurdu, yine Trubin. Samuel Dal. Oha, ne oluyor lan? Hoca iki. Baga bak. Neyse, elendik. Penaltılarda elendik. Göztepe maçıyla devam ediyoruz. Yorgun oyuncularımız var. Yorulabilirler. Hiç umurumda değil. O son maçı kaybetmeyeceklerdi. Yorgun yorgun çıksınlar bu maça. Beni kızdırmasınlar. Juan Santos. Aferin. Aferin Ederson. Oosterwolde. Archie Brown. Abi daha yaz günü İzmir'de ne yağmuru ya. Olaytan, Janderson. İyi kapanmıyoruz. Arda Okan. Arda Okan çok güzel gitti. Arda vurdu. İyi kapanamadık. Daha sıkı kapanmamız lazım abi. Radney uzun vurdu. Skriniar. Semedo. Alvarez. Skriniar. Fred. En-Nesyri. Kerem. Archie Brown. Kaptırdı, geri aldı. Archie Brown. Pas verdi. Edson Alvarez. Kerem de kaldı. Kerem vurdu, out. Kerem. Asensio. İrfan Can. Alvarez. İrfan Can. Fred. Archie Brown. Asensio, Fred.
Semedo, Alvarez, İrfan Can, Alvarez. Pası çok iyi. Kerem vurdu. Çok kötü bitirdi be. Bir tutsa topu, bir kontrol etse var golü ama. Erken vurdu. İkinci yarı topa sahipken böyle oynayacağız. Hatta şu Alvarez'i ayağı iyi stoper yapayım. Topa sahipken böyleyiz. üç dört bir iki. Top rakipteyken de aynı dizilişimiz devam ediyor. Deneye, yani deneye deneye bulacağız en iyisini. Denemekten çekinmiyorum ben. Deneyeceğiz, bakacağız. Alvarez, Nelson Semedo, Alvarez, Szymanski, Skriniar, Oosterwolde, Fred, Oosterwolde, Szymanski, Jhon Duran. Pası çok iyi. Asensio, Asensio! Marco Asensio kaldırım. Çok güzel bir gol. Alvarez, Semedo, Jhon Duran, Nelson Semedo. Semedo. Çok güzel pas. Asensio! Hoca bak yine başladı offside. Ne offside'ı ya? Hocam Yunus Dursun. Yapma. İptal etti golü. Ulan sana. Yazıklar olsun lan senin gibi hakeme.
Yazıktır, günahtır ya. İnsan biraz elini vicdanına koyar. Allah'tan korkar insan ya.
Maçı bir sıfır kazanabildik ancak. Yani enteresan bir maç oldu. Daha iyi olmalıydık. Ama alışacağız. Alışacağız. Yavaş yavaş oyuna alışacağız. Abi maçtan sonra Asensio sakatlandı ya. Şaka gibi ya. Beşiktaş maçıyla devam ediyoruz. Bugünün son maçı olacak bu maç. Şöyle ilk on birde Asensio sakat. Becao'nun lisansı yok. Satılık listesine koyup devre arasına göndereceğim. Asensio yerine Szymanski oynayacak. İrfan Can'ı çıkardım. Onun yerine Oğuz Aydın oynayacak. Maçı kazanalım abi. Beşiktaş maçı evimizde. Rakip önemli, güçlü. İlk derbi olacak. Beşiktaş'ın e, oyunda da şu an performansı iyi değil. Biz de bundan faydalanıp rakibi yenmeye çalışacağız. Ve yine bir gündüz maçı. Haydi Fenerbahçe. Bu maç şöyle bir şey yapalım. Yani hafiften şöyle üç dört üç gibi bir oyunumuz olacak. Böyle oynayalım. Oosterwolde, Skriniar, Oosterwolde, Archie Brown. Archie Brown sıyrıldı. Archie Brown Kerem'e pas verdi ama pas isabetsiz. Svensson, Mert Günok, Alvarez, Oğuz Aydın uzaktan neden vurdu acaba? Kötü bir ilk yarı. Bayağı kötü bir ilk yarı. Yani aktifliğimiz sıfır neredeyse. Acilen çözmem gerekiyor.
Semedo. Haydi oğlum bir şeyler çıksın buradan. Szymański. Alvarez. Archie Brown. Fred. Archie. John Duran. Haydi oğlum John Duran. Kerem Aktürkoğlu yerine oyuna girdi. John Duran attı golü. Aferin John Duran. Oosterwolde. Archie Brown. John Duran sıyrıldı. Pası Szymański'ye. Szymański, En-Nesyri, Nene. En-Nesyri. Ceza sahasındayız. Nene. Szymański defanstan sekti. John Duran iki sıfır. John Duran. Solda çok etkili. Rafa Silva. El Bilal Toure. Rıdvan Yılmaz. El Bilal Toure. Ndidi. Rıdvan Yılmaz pası çok iyi. Rafa Silva. Rafa Silva içeri girdi. El Bilal ne oluyor lan? Orkun vurdu, out'a gitti. Oosterwolde. Fred. En-Nesyri. En-Nesyri uzaktan vurdu, korner. Yani enteresan bir şut. Oo, baga bak, baga bak, görüntüye bak. Neyse ikinci yarı of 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 of. İkinci yarı çok iyi pozisyon ürettik. John Duran'la da golleri bulduk. Yolumuza tam gaz devam ediyoruz. Ve bölümün son maçını da yaptık. Şöyle takvimden bakalım bu bölüm neler yaptık. Bu bölüm Benfica galibiyetiyle başladık. Samsun'la devam ettik. Rövanş maçında Benfica'ya bir sıfır mağlup olduk. Durum bir birdi. Penaltılarda elendik ve Şampiyonlar Ligi'ne veda ettik. Sonraki maç Göztepe deplasmanına çıktık, kazandık. Evimizde ise Beşiktaş'ı iki sıfır yenerek yolumuza devam ettik. Ligdeki puan durumu böyle: üç maçta üç galibiyet aldık, altı gol attık, bir gol yedik. dokuz puanla birinciyiz. Galatasaray ve Kocaelispor'da bizle aynı istatistikleri yakaladı. Bakalım ligin gidişatı nasıl şekillenecek? Bu bölümün yıldızı ise kesinlikle Asensio oldu. Asensio dört maçta üç gol, bir asist yaparak bu bölüme damga vurdu. Bence bu şekilde de devam edecek. Yeni kariyere başladık. Yeni bir serüven. Dediğim gibi dört büyüklerle sırasıyla kariyer yapacağız. Rebuild'ler gelecek. Güzel rebuild'ler yapacağız. Birçok takımı kurtarmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Uzunca videolar gelecek. İçerikler tam gaz devam ediyor. Sizlerin desteğiyle beraber kanal büyüyecek. Daha da iyi yere gelecek inşallah. Desteklerinizi esirgemeyin. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler ve hürmetler. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla ve Hoca Maçı Bitir'le kalın. Görüşmek üzere.